Hepinize merhaba arkadaşlar. Bugün sizlerle birlikte Brawl Stars oynuyoruz.
Allah Allah, şarjı ne kadar az olmuş bunun öyle. Onur, sen çıkarmadın değil mi telefonunu buraya?
Yok. Arkadaşlar bütün sesini kıstım artık benim sesim duyulsun diye. Yani ben oyunu şu anda duyamıyorum. Siz belki duyuyorsunuzdur. Bugün elmas olamayacağız. Olmayacağız zaten. Birbirimiz vardı arkadaşlar, şaşırmayın. He, biz sokakla biberi biz size göstermedik. 30 karakter olduk. Tara da aldık. Baktığınız gibi. Ama bunlar eski. Çok eski. Uzun zamandır oyun videosu çekmedim arkadaşlar. Neyse bir Edgar alalım. Oyunun sesini duymuyorum ben şu anda. Arkadaşlar bu kulübe katılın. Bot bak bu. Bot 1, şurada bir şey var. Gamer. Bot 1 Gamer. Bu kulübe katılın arkadaşlar. Arkadaşlar sizin için bütün sesleri kısmı, yani hiçbir ses duyamayacağım. Bismillah. Po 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 po. Po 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 po. Arkadaşlar bugün şey açtım. 37 mi? Ha, galiba 37 miydi? Ha, galiba 37 tane bir şeyi doldurduk. Mega kurbanı doldurduk. 37 tane şey açtım. Star hediyesi bak iki tane gizemli karakter yok. Bir tane efsanevi, bir tane kostüm. O da gizemli kostüm Nita. Efsanevi kostüm Nita. Gizemli kostüm neydi? Tara. Tara kostümü. Bir de Nita kostümü var. Brawl Pass kostümüymüş. <laughs> Burada ne yapayım? Hiç kimse giremiyor. Kız. Kimle uğraşıyor? Bizle uğraşılmayacak kardeşim. Gel buraya.
Aslandan kaçıyorsun ama müziği kapatmayı unuttun. 9 yüklü şeyden kaçıyorsun ama müziği kapatmayı unuttun. Yapma. Yapma. Özür. Bak vallahi özür. Özür dilerim. Yapmayacağım bir daha. Vallahi. Yaparsam cahilim bak. Bir daha yapmayacağım. Şeli. Neyse. Bir tane Star hediyesi aldık galiba. Aldık mı lan?
Önce hadi A101'de.
Hayır almışız.
Çeşit çeşit kısa markalı defterler A101'de.
Arkadaşlar size kostümü göstereyim. Nita kostümü. Brawl Pass'tır kendisi. Bir de Tara kostümü. Bu Brawl Pass değil. Bu genel kostümmüş. Bir tane Tara ile oynayacağım ben. Tara bu arada uzun oldu ya. Ağustos'ta falan geldi. Arkadaşlar bu video yalan değil ha, ben size söyleyeyim. Hani yalan olsa ben durduk yere böyle şöyle yapmam yani. Böyle etrafa bir şey saçmam yani. Bu video fake değil. Yapma. Yapma. Abi bak. Bak sen benim sinirimi bozuyordun. Bugün Frank alırım. Seni burada döverim. Hadi hadi. Hadi hadi sıkıyor saçmalama. Öyle yersin. Göstereceğim ben şimdi. Gel lan sen. Gel lan buraya. Ya nasıl ya? Öldüm ya. <laughs> 3 TL. Çok güzel.
Küçük prenses saçlarını hatırlattı. Şimdi gidip onu ziyaret edelim.
Bak Leon da aldık arkadaşlar. Leon'un videosunu çektik gerçi. Leon'un bir de kostümünü aldık. Eski Leon'umuz. Burada eski Leon var. Bu da yeni Leon. Bu sokak kedisi Leon'dur kardeşim. Adam olan adam olacaktır kardeşim. Ah! Benim çıtırladı. Hadi hadi hadi. Oğlum hadi ya.
Domatesler çok güzel. Bir sürü farklı renk. Charlotte'ın yeni elbisesinin renginde olan bile var.
Bak lan bir saniye. Gel lan buraya. Müziği kapatmayı unuttun galiba adamım. Adamın müziği kapatmayı unutmuşsun.
Seni sevmiyorsan neden giydin?
Büyük annesi sevinsin diye Ebru'yu o verdi.
Hepsi 24 lan. Gel lan buraya.
Evet.
Tiny bro.
Emily'nin bir vermesi iyi olmamış.
Ha.
Söyledin mi peki? Onu incitmeyi hiç istemem.
Fuck. Oh.
Yıldız ressamını görmeye gidelim mi? Resim konusunda tam bir uzmandır.
Oh, oh. Oğlum çok iyi oynuyorum he.
Herkes yer.
Gel lan buraya. Kız, kız. Tiny bro.
Şu an
Var ya şimdi vurup bir koyacağım.
Teşekkürler. Lütfen sektör M hediye rotu oluştur. Her sorun
Adam 13 yük olmuş.
vardır.
Bir tane koş öleceğim he. Öldüm ki. Adamın hiç yükü yok. Tiny Pro. <laughs> Sen vallahi sen öleceğim ve ben burada öleceğim. <laughs> Sana ölmek istemem.
Bir elbise verdi ve üzgünüm ama benim boynumda sorulara cevap veremem. Ne zaman cevap verebilirim?
Tomar abim. Tomar abim.
Sanırım ilgilen korkma.
Mia mia mia.
Toplam 9 tane var.
Bir tane de Nita ile oynayalım.
Sırada bekleyen birçok dostum var. Bakın.
Dur lan.
Hepsi resimleri
Nita sonra tutorial.
Bir sonraki kişiyle ilgilenmeden elimdeki işi
Arkadaşlar aşırı çekeceğim biraz sonra. Hatta dur çekeyim. Ben ini.
Gökkuşağı renkleri taşıyabilir. Gidip sorumuzu ona soralım. Merhaba. Sana bir soru soracağım.
Arkadaşlar bak bu bak pembe oluyor bak. Bu bir kere pembe oldu. Benim gözüm mü bozuldu o sırada, ne oldu?
Sen bir yere ayrıldın.
Nita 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 hadi hadi lan. Oh my god. Uy. Üf. Yapmayın lan. Üf be. Nita song tutorial. Tutorial. Ya. Oh my god. Taktiği öğretin arkadaşlar artık bana. Şu taktiği öğretin ya.
Gökkuşağı sence de renkleri normalden
Videoya bir tane efsane vermedi arkadaşlar. Görüyoruz mu? Cahil. Top sürme. Sürerim kardeşim ben. Ben şimdi sürerim biliyor musun? Bak dünyanın en kötü karakteriyle sürerim. O kim biliyor musun? Şaka yapıyorum ya. Jax'e sürerim ama birazcık boktan bir karakter olduğunu da söylemek isterim. Hadi lan. Bir video bitecek şimdi. Çabuk olmalıyım. Çabuk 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 çabuk. O kaç dakika sürüyor lan bu? O kaç dakika sürüyor bu? 5-10 dakikasına bakalım. Oha ya, 2,5 dakika sürüyor ya. Ölüyorum, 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 ölüyorum. Gel lan. Rex Song Tutorial. Yardım edin lan cahiller. Bana da ama ben değil, ona da tamam. <laughs> Gelin lan buraya. <laughs> Gerizekalı. Jack! Oğlum. Gelin lan buraya. Ölün.
Peki sizce de hepsi aynı görünmüyor mu?
Ya yaktı be, yaktın be bizi dede. Ölüyorum, ölüyorum. Kafamızı yoruyorlar biliyorum. Aileyi seviyorlar biliyorum. Biliyorum lan. Gel lan buraya. Miyav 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 miyav. Jack soktu.
Teşekkür ederim büyük yıldız ressamı. Muhteşem oldular.
<laughs> Bizimki yerin altına gömüldü. Neyse. Artık sesi açtım. Arkadaşlar size bir şey göstereyim mi? Bay bay arkadaşlar.